Hayat mukadderat. Araba kullanmayı bilmiyor. Bak bak bak. Bak direksiyon.
Niye gidemiyor? Araba ileride
Arkadaşlar hepinize günaydın. Güzel bir pazar sabahından. Hava çok güzel. Bu güzel havayı değerlendirelim istedik. Yason Yıkım ekibi olarak istikametimiz Mesutiye Topçam. Topçam'dan ormandan giriyoruz nasip olursa. Yol açarak orman içerisinden tek mezara bağlanıyoruz. Daha sonra Çambaşı'na çıkıyoruz.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın? Gel gel gel. Bak ben çıkıyorum.
Oğlum araba sen.
Harbiden çıktı ya. Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
La 20 gidiyorum. La, la 20 gidiyorum.
İki tane Prado.
İşte öne geldik. Adamları kurtarıyoruz. Ne yapalım? Yani hayat mukadderat.
Tamam şimdi bırak da geri geri git. Aynı yoldan geri gidersin. Tamam. Tamam.
Açılmış izden gidersin.
Ne var?
Önde ne var?
Bak açılmış izden gidemeyenler de var.
Önde ne var?
Önde Wrangler var.
Bak.
K24 yok.
Daha bir şey demeye gerek yok.
Bak tamam ben K24'ün peşine gireceğim.
Yol ver lan Mehmetcan.
Ben evet. Arabamı alsak gidemiyorum. Ben ama başkanımın peşinde gitmek isterdim.
Ya yürü git ya.
Mehmetcan'ın peşinde gidiyorum bak. Bak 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 çek çek.
Gelirken en önde geliyordun ya.
Çek çek çek. Bak Mehmetcan'ın peşinde gidiyorum.
Mehmetcan.
Ben başkanımın peşinde gitmek isterim. Yani bunu bir defa daha söylüyorum.
Arkadaşlar yol ver.
Başkanımın peşinde gitmek isterim. Ben senin yolundayım.
Önde ne var bak.
Bak hiç sıkıntı yok.
Önde ne var?
Önde şey var. Mehmetcan var.
Önde ne var?
Mehmetcan var. Mehmetcan var önde.
Benim ismimi mi unuttun?
Yo, senin ismin neydi?
He?
Önde Mehmetcan var.
Tabii tabii.
Evet, iki lastik ileride.
Ya dede.
Lan ne fark ediyor oğlum? Adam az geri alsa bir zaten oraya kadar.
Ha geri alsa gidiyor. Evet doğru. Evet.
Ya bırakın abi şey. Gelin.
Yani bunu söylemiyor ama diye, yani sizin açtığınız yolda biz gideriz.
Evet.
Sıkıntı yok.
Biz de öyle diyorduk.
Hiç problem yok.
Dedeciğim.
He söyle canım.
Murat onun hakkını veremiyorum. Daha bir şey demeye gerek yok.
Ben lastiğim küçük o yüzden veremiyorum.
Onun sırtına ben çıkayım fazla giderim.
Nerede hani arkadaş nerede?
Bir saniye, bir saniye. Bir iddia geldi şu anda.
Abi iddia var bir
Nerede nerede?
Seçkin abi.
saniye. Adam sırtına çıkarım
Şu anda bir iddia geldi.
Sırtına ben
dedi, daha iyi giderim.
Buyur buyur buyur.
çıkayım, ben senden fazla giderim. Yok.
Buyur araba kapı açık buyur.
Yok. Emanet arabayı da bilmiyorum daha.
Buyur buyur buyur.
Başkanım görecek miyiz seni de ama büyük bir iddia attın ortaya.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Buyur.
Kendi Prado'mla geçeceğim de.
Yok, ben kendi arabam var.
Aynen.
Başkanım buyur.
Bir daha da Prado ile geleceğim.
Lütfen. Lütfen lütfen. Çevir çevir çevir.
Bunları böyle konuşturmayacağım.
Başkanım lütfen. Rica ediyorum buyurun. Buyurun başkanım.
Abi adam önde ya, nereden geçeceğim?
Gürcan. Başkanım buyurun.
Gürcan Prado gitmiyor. Binmeye gerek yok kardeşim. Prado gitmiyor.
Buyurun başkanım.
Binmeye gerek yok.
Sen de emanet süremedin o yüzden.
Buyurun başkanım.
Hakisin kırılmak üzere.
Hiç önemli değil.
Tak diye elimde kalacak.
Hiç önemli değil başkanım. Kırılırsa da bende. Problem yok.
Ver çek.
Buyurun.
Dede çok. Çay ver abi, ben içerim abi.
Buyurun. Bardak çıkart dedi.
Hani o arkadaki L200'ler nerede?
Arkadaki L200'ler nerede?
Oo başkanım. Biz yine L200'den öndeyiz.
Yüksek arabalar vardı.
Dert etme yani.
Şu anda ama başkanım ortaya bir laf attı ve devam ettirmedi.
Evet, başkanım ortaya lafı attı. Dedi ki ben dedi arabaya çıksam yol açarım dedi.
Naim abi yol verse gelecekler. Ben sana yol açıyorum kardeşim, gel.
Gel yola aç.
Ama kendisi maalesef.
Ama şu anda çekirdek çitlemeye geçti başkanım.
Yol verelim arkadaşlara.
Evet, evet.
Başkanım, bu iddialar hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, buyurun. Sendeyiz başkanım, buyurun.
Ne gibi? Prado'yu kullanamam.
Evet.
Evet, buyurun.
Bir iddia attı ortaya dedi.
Kullanamayayım.
Ben çıksam daha iyi giderim falan.
Buyurun sen de.
Ondan sonra
Giderim.
Tamam, buyurun.
bir sonuç yok şu anda.
Yol ver Mehmetcan.
Kapı açık, buyurun.
Evet.
Yol vereyim hemen.
Buyur, kapı açık. Hadi.
Hayır gel.
Buyurun.
Gelme! Mehmetcan!
Gürcan. Gelme derken. Gürcan. Gelme derken gidecek.
Yok gel.
Oğlum bu gitti gitti.
Dur.
Sen bağırma.
Devam et.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir daha, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Başkanım.
Ay! Senin arabadan kaynaklı.
Çay iç başkanım. Başkanım çay iç. Başkanım çay iç, çay iç. Başkanım lütfen. Lütfen çay içer misiniz başkanım?
Bu araba niye gitmiyor biliyor musun? Az bekle. Az bekle. Az bir bekle ya.
Araba bozuk ya.
Az beni de.
Evet.
Gürcan.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Bu araba niye gitmiyor biliyor musun? Arabanın rengi siyah, gri değil baba.
Anlamış değilim.
Lütfen rica ederim çay iç başkanım. Başkanım lütfen. Başkanım lütfen çay içer misiniz? Ne oldu ya? Araba benim araba. Abi çıkar. Ver, ver.
Önce lan.
Abi benim arabam çıkar. Ay.
Şoför var, şoför var.
Başkan çay var çay.
Adım atmıyor araba ya. Bu nasıl bir araba ya?
Bütün söz hakkı sende abi. Başka bir şey yok.
Demek ki şoförle bir alakası yokmuş.
Dede!
Daha gider mi? Çok yaşlanmış.
Ha. Bir şey söyleyeceğim. 4000 Prado'yla düşmüş çekicinin eline beni başkası çekmesin sen çek. Bu horoz mu tavuktan, tavuk mu horozdan muhabbet.
Araba kendi
Tutun lan şu arabayı.
Al dur dayanalım arabaya dur. Araba birleşme olmasın.
Yok. Yok.
Abi sen kendin Batur.
Yine bile 200 lazım. Kamyoncu! Batma la, batma oğlum. Çok sürmez, yarım saat içerisinde Altan arabanı al gel diyecek. Nadir de olsa yakalayıp çekiyorlar, böyle yapacak. Ben akıl vere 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 vere.
Sen.
Geldi.
Ne verdi? Ne verdi? Aha L200.
Gürcan abi senin şu anda kumpas kurduğunu düşünüyoruz abi L200'cülere.
He. L200, L200 bak. Orada L200. Altan şimdi dedi ki L200 sağdan geçecek falan filan dedi. Hep boş. Hep boş. Bak önde kim var? Mehmetcan'la ben var.
Ama diyor ki yarım saate diyor beni diyor çağırırlar öne diyor.
Kim?
Altan gel bizi kurtar, Altan gel bizi kurtar diye.
Bizim gidemediğimiz yerde Altan'ın gitme şansı hiç yok.
Dede hakkında ne düşünüyorsun bugün?
Bir tek arabayı kullanamıyor. Arabasında var bence sıkıntı. Ya da siyah renk olduğu için olabilir. Benim arabam gri.
Biz en arkada kaldık ya L200'ler olarak. Kamyon mamyon dediler bize. Başkan diyor ki L200'leri çağırın gelsin. Gel abi diyorlar gel.
Şu an son durumu alıyorum Altan abi.
Çek.
İkisi de batık bu arada.
Evet bir ileride daha var. Bu geçen hafta şey diyordu.
Mehmetcan abi.
Şöyle lastikle ben yol açıyorum daha ne yapayım falan diyordu. Bu hafta çavuş taktı hiç gidemiyor.
Niye gidemiyor oğlum?
Kamyoncular!
Niye gidemiyor?
Gel.
Araba ileride batak mı çakak mı la?
Lan sol yap sol.
Aba daha araba kullanmayı bilmiyor.
Atacak.
Bak bak bak. Bak bak direksiyon sağda.
Ben bana vinç at dedim. Ben bak kendini çıkart dedim ya la.
Kendini çıkartıyor.
Sen ne olacaksın ya?
Ya var ya. Dur dur daha gitme.
Bana vinç at dedim.
Dolanacaksın.
Kendini çıkarttın ya la.
Sen olayı yanlış anlamışsın.
Bak.
Başkana mı çıkartacak?
He he.
Evet kamyoncular kardeştir.
Pardon, geri gidiyorum hemen.
Sucular
Hemen geri gidiyorum.
Kalleştin. He he öyle mi?
Beşin abi.
kahpiktir.
Daha dün o kadar Toronto'ya biniyordun.
Ben de öyle bir şey yok.
Altan.
Ya.
Acemiliktir o.
Hemen geri gidiyorum, başkanım alıyorum. Hemen.
Hemen al başkanı.
Tamam. Gürcan az 200 geri.
Abi ben demedim mi abi diye çağıracaklar abi diye.
L200 nerede L200?
Buradan tüm kamyonculara selam olsun. Arkadaşlar bak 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 geldiği yere bak bak. Kamyoncuya bak bak. Ya. Bir de kıyaslıyorlar. Yok kamyoncu mu su mu kamyoncu mu su mu? Yani terbiyesizlik başka.
Ulan dur. Tamam. Kaldı geldi. Tamam. <laughs> Yavaş.
Altan. Altan Altan.
Yavaş girdin.
Geri alın beni, bir daha vuracağım.
Hadi yapıştır daha Gürcan. Kendini göm öyle ha. Ne diyor orada? Gürcan.
Cihan abi gel Cihan abi.
Ne diyordu? Az kaç şuradan.
Aynı yerinde durur musun abi?
Az kaç şuradan değil. Lan oğlum gelemeyeceksin de kaçayım kardeşim. Gelemeyeyim.
Aşağı devrilir diye korkuyorsun değil mi?
Ayağın gazdan çekme sana.
Bende yok.